Ve ezelde babadan doğmuş olan Mesih İsa'ya inanıyorum. O Tanrı'dan gelen Tanrı, nurdan nur, gerçek Tanrı'dan gerçek Tanrı'dır. Yaratılmış olmayıp baba ile aynı özdedir ve her şey onun aracılığıyla yaratılmıştır. Biz insanlar ve bizim kurtuluşumuz için gökten inmiş, kutsal ruhun kudretiyle vücut bulmuş, Bakire Meryem'den doğmuştur. Pontius Pilatus döneminde bizler uğruna çarmıha gerilmiş, acı çekerek ölmüş, gömülmüş ve kutsal kitaplarda yazıldığı gibi 3 gün sonra dirilmiş ve göğe çıkmıştır. Babanın sağında oturmaktadır. Allah Baba, İsa Oğul. Dirileri ve ölüleri yargılamak amacıyla şanla yeniden gelecek ve hükümdarlığının sonu gelmeyecektir. Peygamberin ağzıyla konuşmuş olan baba ve oğuldan çıkıp baba ve oğul
Mahir Kaynak bakın nasıl açıklıyor.
Çevik Bir 28 Şubat sürecinde Fethullah Gülen Hoca'yı Amerika'ya gönderdi. Ben o zaman bir yazı yazdım. Dedim ki büyük av, avcılık büyük av. Büyük avlarda bir takım insanlar avları avcıların önüne sürerler gürültü yaparak. Bu da dedim ona benzedi. Şimdi dedim Gülen Hoca'yı Amerika'ya çağırdılar. Orada bir grup onu kontrol edecek.
Mahir Kaynak'ın bu sözleri üzerine yerli ve yabancı medyada yer alan iddialara göre Gülen'in Amerika'da kimlerin aracılığı ve referansıyla sürekli ikamet izni aldığını da hatırlatalım. İşte Gülen cemaatine yakınlığıyla bilinen yazar Mustafa Akyol'un 26 Haziran 2008 tarihinde Vatan Gazetesi'nde kaleme aldığı 27 kişilik o listeden bazı isimler.
George Fildes, CIA'nin dışa açılım ve analiz bölümü direktörlüğü görevini yürüten bir isim. Halen Karma Askeri İstihbarat Konseyi üyesi. Graham Fuller, eski Ulusal İstihbarat Konseyi Başkan Yardımcısı ve eski CIA Türkiye Masası şeflerinden. Morton Abramowitz, Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Ankara Büyükelçisi, CIA ajanı. Halen Carnegie Endowment ve The Century Foundation üyesi. Gülen'in Amerika'da kalması için destek verdikleri iddia edilen Hristiyan din adamları ise şu isimlerden oluşuyordu. Alexander Karloutsos, Amerika Birleşik Devletleri Rum Ortodoks Kilisesi Başpiskoposu'nun yardımcısı. Rahip Floyd Schoenhals, Evangelist Kilisesi Arkansas, Oklahoma. James Kenneth Eccles, Chicago Lutheran Teoloji Okulu Başkanı. Rahip Tenny Mattis, Kaliforniya Üniversitesi Riverside Kampüsü Rahibi. Rahip Loy Ashton, Tugalo Kolej Dini Çalışmalar